Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Behice Hanım nasıl?
Durum aynı. Bir değişiklik yok.
Anlıyorum. Kolay değil, Allah sabır versin.
Benim aslında sizinle konuşmak istediğim konu farklı. Ben amcamla ilgili konuşmak istiyordum. Ben amcamın öldüğünü daha yeni öğrendim de. Sizin haberiniz vardı herhalde.
Tabii aynı gün öğrendim ben.
Peki neden bize haber vermediniz?
Verdim. Yani hatta Behice Hanım'ın haberi vardı. Zaten aynı anda öğrendik kendisiyle.
Öyle mi? Bakın benim anlamadığım şey şu. Anneannem amcamın adını bile duymak istemezdi. Onun hep suçlu olduğunu söylerdi.
Doğru.
O zaman neden cezaevine gidip onunla görüşmek istiyor?
Yani bilmiyorum. Bu konuda benim de pek bir bilgim yok. Ama vefat ettiğini öğrenince çok kötü oldu. Hatta bana dedi ki
Ne dedi?
bunu birilerinin yaptırmış olabileceğinden şüphelenmişti.
Gerçekten mi?
Evet. Kenan Bey de hep aynı şeyi söylerdi.
Ya şey diyeceğim. Dün akşam babamla konuşuyorduk. Aklıma bir fikir geldi ama seninle paylaşmak istemedi çünkü açıkçası ne düşüneceğini bilmiyordu. O zaman söyleyeyim. Sizin bize taşınmanızı istiyorlar. Yani tabii temelli değil de yani bir heyecane düzelene kadar.
Biz evimizde mutluyuz Kerem. Öyle bir ihtiyacımız da yok. Sağ ol.
Peki. Nasıl istersen kardeşim.
Böyle 2 saat filmi izliyorsun kızla çocuk barışacaklar mı diye. Böyle tam birbirlerine doğru yürüyorlar. Şak, ekran kararıyor. Neymiş? Son. Böyle film mi biter ya?
Begüm.
Ya ben şey olsun diye.
Yani benim kafam dağılsın diye.
Aynen.
Sağ ol. Sağ ol.
Elimden de başka bir şey gelmiyor ama... Yani sen istersen konuşmam. Yanında olurum ama sadece susarım. Sen nasıl istersen.
Ben nasıl istersen dedin değil mi?
O zaman sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Bu bana gelen mektup. Onu okumadın değil mi? Yani okusan söylerdin çünkü.
Hayır okumadım. Hem okusam niye sana söylemeyeyim? Sen bana güvenmiyor musun?
Yok hayır yani güveniyorum da yani belki çekinmişsindir benden ne bileyim.
Hayır. Gerçekten okumadım.
Özür dilerim. Yani kusura bakma. Biliyorsun bu mektup benim için çok önemli. Yani mektup geliyor, bir anda ortadan kayboluyor. Anneannem Ahmet amcalara gidiyor, fenalaşıyor. Yani aralarında bir bağ kurmaya çalışıyorum. Ama bunun için mektup lazım. Mutlaka onu okumam lazım. Sana o yüzden sordum.
Neden Kerem'in babasıyla konuşmuyorsun peki?
Çünkü doğruyu söyleyeceğinden emin değilim.
Ben olsam kendimi yiyip bitireceğime gider konuşurdum. Ne var ne yoksa sorardım. Ha cevap alırsın alamazsın orasını bilmiyorum. Ama en azından konuşup rahatlarsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.